Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu kırmızı kutuyu açacağız. Önceki videomda da kırmızı kutu açmıştım. Herhalde kırmızı kutuydu adı. Şimdi. Oo. Böyle 4 kişilik bir otomobil çıktı. Arkasında böyle garaj mıydı, baraj mı, öyle bir şey var. Bir de şöyle bir sakız çıktı arkadaşlar. İki tane daha kutum var. Bu kutuları da mı şimdi açsam? Şu kutuyu da şimdi açacağım. O kutuyu da başka bir videomuzda açacağım. Şöyle açıyorum. İşte şöyle bir mor fırfır çıktı arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. Öbür videolarımızda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.